Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kostüm puanlıyoruz. Bir tane yorum gördüm, ondan dolayı. O yorumu belki koyarım. Üşenmezsem koymam. İlk olarak şeyden başlıyoruz. Shelly'nin kostümünü puanlayacağız. Arkadaşlar Bandita Shelly bence o kadar da güzel bir kostüm değil. on üzerinden üç veriyorum. Yani ufaktan da güzel yani. O kadar da kötü değil. P S G Shelly şimdi. P S G Shelly de yani üç falan ya. Skybuster Shelly de böyle bayağı güzel bir tane Shelly kostümü. Böyle bütün detayı falan var. Hatta Shelly'nin geçmişi gibi. on üzerinden dokuz. Yıldız Shelly. Ama gerçek Yıldız Shelly değil. Gerçek Yıldız Shelly on üzerinden on. Bu on üzerinden yedi ya. yedi. Ondan sonra arkadaşlar gümüşler zaten bir. Gümüş ve altına zaten hep bir veririm. Gümüş ve altına nefret ederim. Onu da söyleyeyim. Ve Şerif Shelly on üzerinden yedi. on üzerinden yedi verdim. Evet arkadaşlar. Shelly puanlamamız böyle. Bunun devamını gelmek gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Nita. Nita garibanlık. Nita'nın çok güzel kostümleri var. Panda Nita on üzerinden iki veriyorum. Sadece renk değiştiriyorlar aga. Ne değişikliği var? Renk değişmiş. Bu da birazcık uğraşılmış. on üzerinden beş. E bu da aynı. on üzerinden yedi. O kadar değil. Gümüş bir.
Altın bir.
Bu üç elmas. Ay üç veriyorum. Sana ise beş, sekiz veriyorum. Jelibon Nita'ya. Ha? Biliyorum. Bir şeyler oluyor. Ondan dolayı sekiz verdim. Arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara.
Part iki.